Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kameramanım bana sorular soracak. Ben de cevaplayacağım. Şimdi kağıda yazmıştı. Kağıdını nerede unuttu onu alıp gelelim. Kağıda arkadaşlar kendisi yazmış. Ben hiçbir soruyu bilmiyorum. Bakalım ilk sorumuz ne olacak?
En sevdiğin renk.
En sevdiğim renk mor. Tişörtüme bakın, bu da mor.
En sevdiğin ders.
En sevdiğim ders din kültürü. Arkadaşlar.
En sevmediğin yemek.
Sevmediğim yemek. Düşüneyim. Şimdi sevmediğim yemek. Yo, aklıma gelmedi. Başka soruya geçelim.
En sevdiğin hayvan.
Birkaç tane söyleyebilir miyim?
Söyle.
Kedi, kuş, köpek, at. <laughs> Atı da seviyorum ben.
En sevdiğin YouTube kanalı.
YouTube kanalı en sevdiğim. Yağmur Kaya arkadaşlar. Onun kanalında çok güzel videolar var. Siz de gidip izleyebilirsiniz o kanaldan. Tamam.
En sevdiğin çizgi film.
Çizgi film. Burada söyleyeyim mi? <laughs> Bilmiyorum.
Söyle.
Disney Channel'dan söyleyebilir miyim?
Fark etmez.
Çizgi film diyor ya. O zaman Baykuş Evi ve Sadie Sparks.
Tamam. En sevdiğin meyve.
En sevdiğim meyve çilek ve bir kere çilek yemiştim. Çileği böyle şekere batırıp yerseniz çok güzel oluyor. Siz de deneyin bir gün. Bir de karpuz.
En sevdiğin oyun.
Oyun. En sevdiğim oyun körebe. Başka soru yok.
Yok.
O zaman videomuz bitti mi yoksa soru ekleyelim ya da kendin sor. Olmaz mı? Ya da ben kameramana sorayım.
Tamam.
Senin en sevdiğin çizgi film?
Benim en sevdiğim çizgi film.
Söyle. Söyle hadi.
Düşüneyim. Düşüneyim. Ege ile Gaga.
Çizgi film. Ben de söyleyeyim arkadaşlar. Benimki de Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa'nın hani böyle şey oluyor ya, nasıl diyeyim? Trafik tayfa var. Sonra dijital tayfa var. Onları seviyorum ben de. Başka ne sorayım sana? En sevdiğin içecek?
En sevdiğim içecek meyve suyu ve Coca-Cola.
Coca-Cola. Bana sormadın onu, ben söyleyeyim mi? Benim en sevdiğim içecek su.
Söyle.
Soda bir içecek. Soda değil burada, su. Evet arkadaşlar. Günlük içtiğimiz su.
Evet.
Şimdi diğer sorum.
Onu zaten herkes seviyor.
Yani seviyor herkes. O zaman en sevmediğin renk.
En sevmediğim renk beyaz.
Beyazı sevmiyor musun?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
O zaman en sevdiğin renk?
En sevdiğim renk mor, lila.
Mor, lila. Ben sadece moru seviyorum. Hatta küçükken arkadaşımla mor rengi için kavga ettik bile. <laughs> O kadar seviyorum yani. En sevdiğin bilgisayar oyunu?
Bilgisayar oyunu çılgın dondurmalar.
Çılgın Dondurmalar. Bizim o bilgisayarda açamadım ben onu, bir kere denedim. Başka soru aklıma gelmiyor. Arkadaşlar bu arada benimki bir çocuk kanalı olduğu için yorumlar açık değil. Bu sorduğumuz soruları siz de kendiniz videoda durdurup söyleyebilirsiniz. En sevdiğin hayvan. Sormuş muydum bunu?
Sormadın. En sevdiğim hayvan kuş ve kedi.
Kuş ve kedi. Ben kuşu da severim. O zaman video uzun oldu mu sence? Bakayım. 4 dakika mı olmuş?
Evet.
O zaman bitirelim mi? Çünkü yüklemesi uzun sürüyor ondan sonra. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum.
Görüşürüz.
Eğer bir videomu sevdiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.